Alabalık severler, balık severler. Almus Barajı'na geldik. Ya nasip dedik. Oltalarımızı attık. Bakalım ne çıkacak. Şu anda saat 7.30 gibi. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Hadi bize rastgele.
Hadi be.
Acele etme. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Büyük balık, hadi bakalım. Kısmet bize. Ya Allah, bismillah. Hadi bakalım büyük büyük balık hadi. Ya Allah, bismillah. Recep, bu güzel oğlum senin şansına, senin kısmetine inşallah. Hocam daldır var mı? Hocam bir zahmet. Daldır hocam, büyük. Hocam çok teşekkür ederim.
Bu kadar. Maşallah.
Çektin mi?
Çok güzel bir balık aldım.
Aferin Recep.
Ha.
Vallahi maşallah.
Güzel bir balık aldım. Oo.
<laughs> Vallahi hocam. Çok şükür, çok şükür hocam.
Kaldır be.
Çek, dur. Çekiyorum, hadi bakalım Recep.
Sıçrar ama bak. O kancadan çıkar da iki elinle tut. Sıçrar yoksa.
Aynen hocam. Recep.
Ay maşallah.
Görüyorsun. Değerli balık severler. Holtalarımız çok takıldı burada. Balık sağa sola çok kaçınca çekerkene sağlık olsun. Sinirlerimizi kopartmak zorunda kaldık. Birçok büyük balığı öyle kaçırdık. Sağlık olsun. Kaçan ve giden bizden değildir. Gece burada kaldık. Bir gün yattık. Gece de güzel balık alabiliyoruz. Ancak uykumuz çok gelince yattık.